Ali Önder, minbere adanmış bir ömür.
Bura değirmendi. Şimdi değirmenciliğimiz de olmadığı için değirmeni kapattık. Atölye yapmaya karar verdik. O müteahhitlik sıralarında ceviz kerestesi çok meşhurdu. Ceviz aldım. İleride atölye olduğu için işleriz diye. on beş yirmi sene içeride kurudu aldığım cevizler. Müteahhitliği de bir yerde terk ettim. Arıcılığa başlarım. Arı zaten vardı. Bağ bahçede uğraşmaya başladım. Hayli bir işim oldu. Ondan sonra marangozluğa devam ettim. Bütün mahallenin doğramasını falan yaptım. Bu minbere ilk başlayacağım zaman yukarıda Boğaziçi Camisi'nde bir cami yapılıyor. Mahallemizde de bir e, halı vakti yerinde Alman da kendisi, Osman isminde geldi bana dedi ki oraya yapacağım minber dedi beraber yapsak dedi. Kaça mal oluyor dedi. Hesap ettim on beş liraya mal oluyor dedim. Yarısını ben vereyim dedi, ben ortağım dedi. Ya hacı dedi, Gürün'de dedi ucuz dedi minber yapıyorlarmış dedi Selvi'den. Ondan alak da koyak dedi, sen ihtiyarsın gari dedi. Yapmaya dedi zorlanın belki falan. Dedim ki kardeş sen tereceye tere satayım. Gürün'de selviden yapılırsa bu, çınardan yapılırsa bu, medefeden yapılırsa bu, cevizden bu mal oluyor dedim. Çünkü ben üç buçuk ay çalışıyorum bir minvere. Hacı dedi atölyen var mı dedi. He var dedim. Darendeli o mermerci Osman. He var dedim. Keresten de var mı dedi. He var dedim. Ya sıhhatin de yerindeyse dedi. Neyine dedi <laughs> ortaklığı dedi. Dedim ki Osman bunu sana Allah söyletti dedim. Tamam. Ben dedim bundan sonra gelip de parayla bana minver yap deseler daha yapmam dedim. En büyük neden Allah rızası için beşeriyete hizmet canım. Şurada bir yazı var. Hacı Hulusi Efendi'nin kapının üzerinde. En fazla beni etkileyen onun hal ve hareketler oldu canım. Şimdi elimdeki bütün keresteleri Allah rızası için minver yapacağım dedim. Ve o günden bugüne kadar da yirmi tane oldu canım. Dedemden başladım. Çocuklarımın hepsine birer tane yaptım. Ondan sonra Hacı Hulusi Efendi'nin adına yaptım. Ondan sonra Sivaslı İsmail Hakkı Hazretleri vardı. Onun adına yaptım. Yani bu işe beni yönelenlerin, kimselerin hepsinin adına yaptım canım. En son yaptığım şu minverle mihrap kürsü de benim adıma yaptım. Artık bundan sonra da ömrüm ne olur ne olmaz bilmem. <laughs> Hepsini bağışladım. Allah rızası için bağışladım canım. Bir minverlik kerestem kaldı. Ondan sonra yok. Yine yapacağım fakat kuru kereste bulursam.
Ali Dede bugüne kadar yaptığı minberleri Türkiye'nin dört bir tarafındaki camilere bağışlamış. Ali Önder'e göre iyilik bu dünyada hayırlı ne iş varsa yapmaktır ve insanoğluna hizmet için durmaksızın çalışmaktır.